Merhaba arkadaşlar. Bugün Eyes oynayacağız. Yani göz. Bu ne lan? Sansürlü var. Acemi oynayacağım önce. Acemi çok kolay. Tamam. Burada var. Ne? Eskiden burada vardı. Acemi kolay olduğu için yok demek. Kaç tane almışım? Burada var. Burada. Burada bıçak gibi bir şey var. Burada var. Bir numara ne alaka? Ben onu çözemedim. Neyi çalıyor? Aslında çalıyor ama beni duyun diye sesi kıstım. Çıkışı bul ve kaçma. O kadar kolay mıydı? Aslında anlamıyorum. Vay. Ya gelmesen ne olur abi ya. Bunu da al. Çıkış. Şu mu çıkış? Bulacağım. Burada bekleyelim. Burada vardı sanki. Acımayın. Sonra kolay oynayacağım, sonra normal. Nasıldı lan sırası ya. Ya. Bu çiçekler yanıp sönünce canavar geliyor. Evet. Bir kere üçüye gelmiş. Hadi git ama. Lütfen git. Işık son. Ya bu son zaten. Heh, bu yukarıya çık, yukarıya çık. Son ya. Evet. Kolay. İkide bir kapatıyorum. Burada var. Bu, ya tek yani burada yok. Kabus. Kabus oynamam. Bu oyun hiç korkunç değil. Bir tek canavar korkunç.
Arkadaşlar yarın video çekebilirim belki. Çarşamba günü hep en güzel günüm oluyor. Buraya gelebilir. Alt kat burası mı? Yanıp sönüyor mu ya da kal dedim. Video yeterse bu oyunda oynayacağım. Yarın yetmezse yarın Salı. Bugün pazartesi. Böyle olursa ne olur? Aa, canavarın nerede olduğunu göremem. Sesler böyle olsun. Zaten ses kısık. Burada göz yok. Tüm oyunlarda Amerikalı. Ben Amerika'yı sevmiyorum. İsrail'i hiç sevmem. Filistin'i severim. Azerbaycan'ı severim. Türkiye'yi kimi sevmez ya, ben severim. Yabancılar sevmez. Azerbaycan sever de. Filistin de sevebilir. Aşağı kat, üst kat gidebilirim. Şu gözü bir alayım. Aldım. Buraya gidelim. Üst kattayım. Harita değişmiş olabilir. Evet, buradan göz çıkıyordu. Fare zehri almış. Aa, göz çıkmış. Burada ne yazıyor? Alt katta. Tuvaletin içinde poşet ne? Niye eskiden hep vardı ya? Patlayacak. Biliyordum.
Ay kaç yazısı gelince hemen kaçayım. Çünkü zaten kaç diyor. Adı üstünde. Ya burada hiç göz yok. Niye hiç göz yok ya? Çık şu böyle kaç. Ya ben alt kata bu kata geleyim. Bu kata mı? Gelmiyor. O kat var ya, çıkış oluyor. Bu ne? Son göz. Sana ihtiyacım vardı. Vardı ne? Vardı. Neden gelmedi? Sana ne? Ne görmedim. Kanalımın ismini değiştirsem. Zaten değiştirdim. Eskiden Dolunay Buğulem'di. Şimdi Dolunay ve Buğulem. Neden yaptım diye sormayın. Çünkü sanki Buğulem benim soyadım gibi. O yüzden V yaptım. Başka gözüm kalmadı. Nerede değil? 4 haneli kodum. Burası az önceki yer. Ben başka bir oyuna gideceğim. Bunu yapsam. Ha. Bu diyor bir anda şey sandım. Ney? Ney? Doydu sandım. Çünkü eskiden öyle olmuştu. Çekememiştim, gönderememiştim. Oradan şuradan. Bu oyunu biliyorsunuz galiba. Bulmaca çözüyorum. Hi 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 hi. Yüz. Ay arkadaşlar, görseller var ya hani YouTube kanalımda görseller diye. Oraya basın, oradan yorumu yazın çünkü YouTube yorumumu kapattı. Bu videonun altına yazmayın. Oyun yazın. Ben de bakayım. Şu olabilir. Ben bunu yarısını çözdüm. Süre bitmişti.
Oha. Hayır yapmayacağım. Hayır diyorum. Üf, niye söylüyorum? Bulut. Niye sol ayakta oluyor da sağda olmuyor? Hep ben niye niye diyorum. Tuvalette oturan çocuğun saçını al. Tuvalette dedi. Ya bu tuvalette. What the fuck? Reklam giyebilir. Biliyordum. Bu reklam da kalsın, durdurmayayım. Hep durduruyorum. Geç dokunmayacağım yoksa. <sighs> Ne? Ya niye ben her şeyi unutuyorum? Tamam. Bu niye erkek? Anne ve bebeğin hayatlarını iyileştirmelerine yardım et. Para her şeyi çözer. Bir tek şey çözmez. Sevgili. Aa, yanlış oldu. Ben de adımı süsleyeceğim. Takılar takmak falan. Zengin yapacaksın. Orada kış. Kış diyorum kız. Kış ve kız. Ben karıştırıyorum hep. Tamam mı? Ya bu şu kaldı. Görüyor musun? Donmasam ne olur? Adama yapmayacağız. Ya şu kadına niye yapamıyorum? Ha, o yok. Başka ne? Ya ona dokunmadım, şuna dokunacaktım. Ben bir de tekrar deneyeceğim. Bir de tek yer yazmışlar. Tek yer. Ben bu oyunu yüklemiştim. Ama çok kastı. Sildim.
Ya şu reklamı bir kaldı. Ya parayı ışığa götür ya. Sen bir çekil. Bir şurada dur. Ya Allah'ım ya. Atla atla. Hepsini de atladım zaten. Ben birinci sınıf. Ne diyorsun tıp nom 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 nom. Çok hızlı geçiyor, okuyamıyorum. Ve sonlarda ediyorum. Türkiye sıralamasında birinci olmaya çalışıyorum. Hadi gel, sen çok sıkıldın, sana öğretirim. Gerçekten mi? Abi hiç diyemem. Çok merak ediyorum. <laughs> Çok. Ha. Bilgisayar kapalı sanıyorum çünkü saniye gitmiyor. Çok yavaş gittiği için ben de anlamıyorum. Saniye dedim saat.